Herkese merhabalar. EŞİK, Eşitlik İçin Kadın Platformu olarak Türkiye'nin seksen bire yakın ilinden toplanıp bugün meclisin açıldığı gün burada olmak istedik. Türkiye topraklarında yeni bir şey yapmıyoruz. Eşitlik için, özgürlük için kadınlar Osmanlı Meclisi Mebusanı'ndan beri meclislere gelip eşit temsil istiyorlar. Hayatın her alanında eşit olabilmek için taleplerini meclisteki milletvekillerine anlatmaya çalışıyorlar. Türkiye'ye anlatmaya çalışıyorlar. Bugün burada toplanma nedenimiz kaygılarımız. Kaygılıyız çünkü bu meclisi oluşturan seçimlerde kadın erkek eşitliğine karşı söylemler neredeyse seçim kampanyalarının merkezine oturdu. Kız çocuklarının eğitim hakkından kadın sanatçıların sanat yapma, kadın sporcuların spor yapma, kadınların sokaklarda özgürce dolaşabilme, kadınların belli mesleklerde çalışabilme gibi en temel hakları bile tartışmaya açıldı. Can güvenliğimizin sağlandığı, sağlığımızı elde ettiğimiz hastanelere bile karma hastaneler yapılmasın, kadınlar için ayrı, erkekler için ayrı hastaneler yapılsın kriteri getirilmeye çalışıldı. Bu Türkiye'nin Talibanlaşması yolunda atılmak istenen bir adım. Gender apartheid diyoruz biz buna. Yani aynen Güney Afrika'daki ırkçılık gibi kadın cinsiyle erkek cinsini hayatın bütün alanlarında ayırmak ve kadınları mümkünse yanlarında erkek refakatçi olmaksızın sokağa çıkamaz hale getirmenin adımları. Türkiye'de bunu hayal edenler var. Bunu gerçekleştirmek isteyenler var. Bir de aynen buradaki kadın vekillerimizde olduğu gibi, aynen dışarıda bekleyen Türkiye'nin her yerinden kadınlar olduğu gibi buna asla geçit vermeyecek olanlar var. Asla tek bir hakkımızdan bile vazgeçmeyeceğiz. Bugün buradayız çünkü bu meclisin önüne boşanan kadınların ve çocukların yoksulluk nafakası ve tedbir nafakasını yok etmek isteyenler yasa teklifleri getirecekler. altı bin iki yüz seksen dört sayılı şiddet yasasını budamak, kuşa çevirmek, işlevsizleştirmek isteyenler yasa teklifi getirecekler. Boşanmaları hızlandırıyoruz adı altında kadınları ve çocukları bir kuruş nafaka ödemeden aile konutundan atıp e, kurtulmak politikasını e, yasa teklifi olarak meclise getirmek isteyecekler. Ne yazık ki el yükseltildi bu yasama döneminde. Onun için kaygılıyız. Medeni yasanın tek tek bazı maddelerini değil, aile hukukunu sil baştan yazma girişimleri var.
Bu girişimi durdurmak için buradayız. Bilim Kurulu diye bir kurul oluşturulmuş. on yıllarını bu işe vermiş kadın aktivistler ve S T K'lar e, o bilim kuruluna çağrılmadı. Ama tabii ki Diyanet İşleri Başkanlığı baş köşeye oturtuldu. Bütün yasal değişiklikler yapılırken yapıldığı gibi. Medeni yasanın sil baştan yapılması, anayasanın laiklik ilkesi dahil olmak üzere, hukuk devleti ilkesi dahil olmak üzere bütün ilkelerinin ayaklar altına alınması anlamına gelir. Cumhuriyetle yaşıt bir medeni yasamız var. Eşitlik temeline dayalı bir aile modelini savunan bir anayasamız var. Bir medeni yasamız var. Eşitlikten vazgeçmeyeceğiz. Reisli bir aile, erkeğin reis olduğu bir aile modeline, çocukların ve kadınların erkeklere hizmet ve itaat ettiği bir aile modeline e, kesinlikle hayır demeyeceğiz. Anayasanın kırk birinci maddesine, yani aile eşler arasında eşitlik ilkesine dayanır ilkesine sonuna kadar sahip çıkacağız. Ne anayasa değişikliğiyle ne yasa değişiklikleriyle reisli bir hayatı bu kadınlar kabul etmeyecek. Başka yasal değişiklik teklifleri de var. Anayasa teklif, değişikliği teklifleri var. Yeni bir anayasa için yetki istememiş bir meclisle karşı karşıyayız. Bu meclise oluşturan partiler, bu seçimlere giren partiler bizlere anayasa taslaklarını sunmadılar. Bu seçmenden, bu milletten anayasa yetkisi almadılar. İktidar açısından bakarsak, e, anayasayı her gün onlarca maddesiyle ihlal eden bir anayasanın, yani ana, bir iktidarın, yani anayasayı uygulamayanların anayasa yapma yetkisi olamaz. Yasaları uygulamayanların yasa yapma yetkisi olamaz. Ne yeni bir anayasa için, ne anayasanın laiklikle ilgili yirmi dördüncü maddesi için, ne aileyle ilgili kırk birinci maddesi için e, kadınlar asla geçit vermeyecek. Biz bugün burada bütün muhalefet partilerine de sesleniyoruz, iktidar partilerine de sesleniyoruz. Çeşitli partilerden kadınlar bir aradayız. Başörtülü başörtüsüz. Bütün kadınların sesi olmaya çalışıyoruz burada. Çünkü başörtüsüne güvence adı altında geçirilmeye çalışılacak olan anayasa değişikliği teklifi, teklifin içinde de yazdığı gibi eğitim hakkından çalışma hakkına kadar kadınların başörtülü başörtüsüz bütün kadınların hayatını kısıtlayacak ve temel haklarını ortadan kaldıracak bir tekliftir. Bu kıyafetle sokağa çıkılmaz, bu kıyafetle spor yapılmaz, bu kıyafetle işe gidilmez e, sözlerini biz çok iyi biliyoruz. İran'da başörtüsü beğenilmediği için öldürülen Mahsa Amini'yi aklımızdan kalbimizden asla çıkarmıyoruz. Ve İran'da çıkan yeni yasayı da biliyoruz. Kıyafet kuralları getiren yasa. Anayasalar kıyafet yönetmelikleri değildir. Başörtülü başörtüsüz bütün kadınlar sonuna kadar bu anayasa değişikliğine karşı çıkacağız. L G B T evlilikleri önleme adı altında Erkek çok eşliliğinin anayasal olarak önü açılmak isteniyor. Ne yapılmak istediğinin çok iyi farkındayız. L G B T evlilikleri e, engelleyeceğiz diyerek bütün bir topluma L G B T varoluşa karşı en temel insan haklarına aykırı bir şekilde anayasayı ayaklar altında alacak şekilde nefret suçu işlenmekte. Ee, buna da hep beraber sonuna kadar karşıyız. Bugün burada bir aradayız. Bu birlikteliği daha da güçlendirerek sürdüreceğiz. Eşitlikten ve özgürlükten, eşitliğe ve özgürlüğe dair tek bir hakkımızdan bile vazgeçmeyeceğiz. Onun mücadelesini hep beraber sonuna kadar sürdüreceğiz. Bu kararlılığımızın bu meclis tarafından da bu meclise yön vermeye çalışan eşitlik ve özgürlük karşıtı, kadın düşmanı örgütlü çevrelere karşı da sonuna kadar laikliği, eşitliği, özgürlüğü savunacağız.
Değerli basın emekçileri, bugün seksen bir ilden gelen EŞİK Platformu gönüllüleri kadınlarla birlikte meclisteyiz. Bugüne kadar olduğu gibi bugünden sonra da altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanun, Türk Medeni Kanunu ve Cumhuriyet'le birlikte Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize bahşettiği hakların korunması ve uygulanması için sonuna kadar mücadele edeceğiz. Peki biz bu mücadeleyi kime karşı veriyoruz? Kürsü başında kadınların nerede kahkaha atıp atmayacağına karar vermeye kalkanlara, kadınların kaç çocuk doğuracağını belirlemeye çalışanlara, kadına yönelik şiddete ilişkin önerge verdiğimizde mecliste tüm elleriyle o önergeyi reddedenlere, kadınları sınıflandırmaya kalkanlara, işsizliği kadınların iş aramasına bağlayıp komik istatistikler çıkarmaya çalışanlara, İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı çıkanlara, Türk Medeni Kanunu'nu ve altı bin iki yüz seksen dört sayılı ailenin korunması ve kadına yönelik şiddetin önlenmesine dair kanunu tartışmaya açanlara karşı. Meclisin tatil olduğu dönemde geçtiğimiz aylarda hem cinsimiz olan Aile Bakanı da bu tartışmalara katıldı. Ve kendisi hem yoksulluk nafakasının uygulanması ile ilgili nafakanın süresiz uygulanması kabul edilemez, hem de, e, kadınların bu, e, kanunun altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun uygulanmasını kabul etmiyor şeklindeki yorumlarını maalesef üzücü bir şekilde duyduk. Şimdi bütün bunlar bize gösterdi ki aslında yeni anayasa tartışmalarında hedef altı bin iki yüz seksen dört sayılı yasa ve Türk Medeni Kanunu. Buradan Sayın Bakan'a hatırlatmak istiyorum. Yoksulluk nafakası Türk Medeni Kanunu'nda düzenlenmiştir. Ve boşanmayla yoksulluğa düşecek olan tarafın daha ağır kusuru olmamak kaydıyla karşı taraftan aldığı bir nafakadır. Ve yoksulluk nafakasının verilip verilmeyeceğine de mahkeme hükmeder. Dolayısıyla burada bakanın Yürütme erki olarak yargıya olan bir müdahalesi söz konusu. Yine bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Yasa yapma yetkisi Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndir. Ve yasa teklifi verme yetkisi de milletvekillerine aittir. Dolayısıyla yine burada yürütmenin e, yargıyla birlikte yasamaya olan müdahalesini de görmüş oluyoruz. Ben bu açıklamalar ışığında bakandan açıkçası böyle yorumlar yapmak yerine Türkiye'de cinayete kurban giden kadınların sesi olmasını, kadına yönelik şiddet ve kadına yönelik cinayetle ilgili mücadele etmesini, etkin bir mücadele sürdürmesini beklerdim. Bir gece yarısı çıkılan İstanbul Sözleşmesi'nin yeniden işler hale gelmesi için yürüteceği kararlı bir mücadele beklerdim. Bu tip yorumlar yerine. Ama maalesef görüyoruz ki bakan da şu anda tam da iktidarın istediği açıklamaları yapıyor. Bakın, Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformu tarafından Ağustos ayında yayınlanan rapora göre yirmi dokuz kadın cinayete kurban gitmiş. Bunların bazıları boşanmayı red, boşanmak istediği için, bazıları barışma teklifini reddettiği için, bazıları hiçbir bahane gösterilmeksizin öldürülmüşler. Şimdi kadınların kim tarafından neden öldürüldüğü tespit edilmedikçe, adil yargılama yapılmayıp, şüpheliler caydırıcı cezalar almadıkça, önleyici tedbirler uygulanmadıkça şiddet boyut değiştirerek devam etmeye de, devam ediyor. Kadınları öldürmenin, yaşam haklarını elinden almanın, bahane bile göstermeyip onları yaşamdan koparmanın ve sonuçta nasıl olsa kravat takıp iyi hal indirimi alırım diye birilerinden güç alanların bu ülkede artık daha fazla olmaması gerekiyor. Bizim mücadelemizin kadınların yaşam haklarını ellerinden almama mücadelesi olması gerekiyor. Bizim mücadelemizin Cumhuriyet'le birlikte bize bahşedilen hakları korumak, uygulamak ve bu hakları daha ileriye taşımak olması gerekiyor. Bir de son zamanlarda bu iyi hal indirimine yeni infaz düzenlemesi de e, girdi. Burada da bir iyi hal indirimi uygulanmasının önü açıldı. Şimdi bakıyoruz ki bu söz konusu iyi hal indirimi daha nereye kadar inecek gerçekten bilemiyoruz. Birçok kadın kendisine şiddet uygulayan, öldürmeye teşebbüs eden kişilerin cezaevinden çıkmasıyla birlikte failleriyle yüz yüze geldi. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanun kapsamında şiddet failleri cezaevinden çıktığında şiddete uğrayan kişinin bilgilendirilmesi gerekiyor. Ama maalesef uygulamada bunun da yapılmadığını ve bu yüzden kadın kardeşlerimizin cinayetlere kurban gittiğini her gün basından okuyoruz. altı bin iki yüz seksen dört sayılı kanunun Ve Türk Medeni Kanunu'nun kadınların toplumun her alanına yansıyan güvencesizliğini daha da güçlendirmek amacıyla kamuoyuna dayanağı olmayan gerekçelerle tartışmaya açılmasını kabul etmiyoruz. altı bin iki yüz seksen dört de Türk Medeni Kanunu'nda kırmızı çizgimizdir. Asla dokundurtmayacağız. Bunun için gerek mecliste, gerek alanda, gerekse tüm platformlarda mücadelemizi kararlılıkla sonuna kadar sürdüreceğiz diyorum. Herkese kadınların şiddete uğramadığı, cinayete maruz kalmadığı, haklarının ellerinden alınmadığı ve daha da haklarının ileriye taşındığı bir Türkiye diliyorum.
Yapılıyor herhalde alkış. Şimdi e, E M E P'ten Sevda Karaca'yı e, çağırıyoruz.
Değerli arkadaşlar, bugün aslında tarihi bir gün yaşanıyor. Ülkenin dört bir tarafından seksen bir ilden kadınlar burada. Biz de kadınların eşitlik ve özgürlük mücadelesinin, hak mücadelesinin, hayatta kalma mücadelesinin yanında olan kadın vekiller olarak kadınlarla birlikte haklarımızdan ve hayatlarımızdan vazgeçmeyeceğiz demek için burada yan yanadayız, bir aradayız. Herkes bu tabloya iyi baksın. Daha seçim sürecinde bizim haklarımızı, hayatlarımızı pazarlık konusu haline getirenler bu tabloya iyi baksın. Çünkü bu tablo meclisin tarihin en karanlık meclisi haline getirenlerce kadınların haklarını kolayca kadınların elinden alınacağını düşünenlerce korku yaratan bir tablo. Evet, bu zamana kadar anayasa tartışmasından medeni kanuna, karma eğitimden tutalım da aynı zamanda kadınları şiddetten korumaya yönelik yasaya kadar kazanılmış bütün haklarımıza ilişkin çok çeşitli saldırı cümleleri duyduk. Bu cümlelerin hepsine açık yanıtlarımızı hem meclis çatısı altında, hem sokaklarda, hem mücadelemizi birleştirdiğimiz platformlarda ve her mecrada söyledik. Bu sözün kararlılığını ortaya koymak için bugün bir kere daha bir aradayız. Nedir kararlılığımız? Kararlılığımız çok açık. Biz bu çatı altında kadınların ve L G B T'lerin tüm yaşamsal haklarını yok etmeye yemin etmiş karanlık güçler varsa biz de buradayız deme kararlılığındayız. Biz, kimse unutmasın, bugün buluştuk çünkü bu toplumu, kadınları biz temsil ediyoruz. Kadınlar kendilerini temsil ediyorlar, hayatlarını istiyorlar demek için buradayız.
Biz meclis, bu meclis toplumun en temel ihtiyaçları orta yerde dururken, yoksulluk, işsizlik, kadın cinayetleri, nefret suçları orta yerde dururken, bunları engellemek yerine bunları derinleştirecek bir anayasa gündemiyle karşımıza çıkıyorsa buna dur demek için buradayız. Biz aynı zamanda A K P'nin bu iktidarın yirmi bir yıllık karnesi, insan hakları, demokrasi ve aynı zamanda anayasa ihlalleriyle doluyken yeni bir anayasa tartışması yapmasının meşru olmadığını söylemek için buradayız. Bugüne kadar en çok anayasa değişikliğini yapan iktidar, böyle bir meşruiyete sahip olmadan bugün yeni bir anayasa tartışmasını üstelik kadınların ve L G B T'lerin yaşamsal hakları üzerinden yapıyor. Buna dur demek için buradayız. Ve aynı zamanda kadınların, L G B T'lerin hayatta kalma, haklarını savunma mücadelesi yalnızca bu çatı altında değil. Bundan sonra tıpkı bundan önce olduğu gibi ülkenin her yanında, sokakta, okulda, meydanda, her yerde yükselerek büyüyecek. Kimse bu çatı altında kadınların ve L G B T'lerin haklarını kolayca tartışmaya açabileceğini, bu tartışma sonucunda da oldu bittiye getirerek kazanılmış haklarımıza el koyabileceklerini, gasp edebileceklerini sanmasınlar. Buradayız. Ülkenin dört bir tarafında yan yana mücadele etmeye, haklarımızı ve hayatlarımızı savunmaya devam edeceğiz. Anayasayı uygulayama, uygulamayanlar anayasa yapamaz. Medeni haklarımızı tanımayanlar, yirmi bir yıldır alabildiğine gerici uygulamalarla bu haklarımızı kullanılmaz hale getirenler bu haklarımızı elimizden alamazlar. Şiddetten korunma ve nefret suçlarına karşı korunma haklarımıza karşı da yan yana mücadeleye devam edeceğiz. Bu kararlılık burada böyle bir tabloyla bugün karşınızda, bundan sonra da her yerde karşınızda olmaya devam edecek. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ederiz Sevda Karaca'ya. Türkiye İşçi Partisi'nden e, Sera Kadıgil de aramızda. Sırlayamadım.
Kıymetli basın mensupları, sevgili kadın arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde seksen bir ilden yüzlerce kadın burada. Bugün birbirine benzemez onlarca partiden kadın milletvekilleri burada. Sağıma soluma iyi bakın, bugün önemli bir gün. Biz bugün önemli bir şey ilan ediyoruz arkadaşlar. Bu meclis kürsüsünden üçlü, beşli, altılı, yedili erkek ittifakların muhabbetlerini dinlediğimiz yeter diye düşünüyoruz. Seçimi kaybeden erkeklerin Suçunu kadınların sırtına yükleyen bu sisteme dur demek için biz bugün buradayız. Her partiden, farklı farklı siyasi görüşlerden milletvekilleri olarak buradayız. Ve biz bir ittifakın ilanı için buradayız. Biz kadınların haklarına, kız çocukların bu ülkede yaşama hakkına göz diken erkek akla karşı bir kadın ittifakı ilan etmek için buradayız. Ve buradan sesleniyoruz. Yaz boyunca yatıp kalkıp kadın haklarına saldıran, yatıp kalkıp kız çocukların geleceğini karartmak için açıklamalar yapan o erkek akıllara sesleniyoruz. Bu sefer karşınızda kendi çıkarlarını düşünen masalar değil, bu sefer karşınızda bu ülkenin bütün kadınlarını düşünen en büyük kadın ittifakı var. Ve siz bu ittifakı geçemeyeceksiniz. Biz buna müsaade etmeyeceğiz. Biz yeniden erkeğin reis olarak konumlandırıldığı, kız çocuklarının okulsuzlaştırıldığı, haklarımıza çöküldüğü, medeni kanunun yok edildiği, L G B T artılara olmadık düşmanlaştırma yapıldığı bu düzeni kabul etmeyeceğiz. Bir seçim kazanmakla bizim yüzyıllardır kanımızla canımızla kazandığımız hakları alabileceğini sanan erkekler çok yanılıyorlar. Çünkü karşılarında sadece bu meclis kürsüsünde değil, sokaklarda, gecelerde, meydanlarda kadın ittifakı bulacaklar. Ve buradaki bütün kadınlar, kadın vekiller adına da bir çağrımız var. Dışarıdaki kadın arkadaşlarımıza, kız kardeşlerimize anlatın bu duyduklarınızı. Gördüğünüz Cumhur İttifakı mensuplarına sorun. Sizin kadınlarla derdiniz ne diye sorun. Bu konuyu gündem yapmak zorundayız. Çünkü bu konu sevgili arkadaşlar, A K P'nin batırdığı ekonomiyi görmeyelim diye uydurulmuş bir suni gündem değil. Bu konu bizim konumuz. Bu konu hepimizin iliklerini yakacak kadar önemli bir konu ve bu konuya karşı mücadele etmek hepimizin ama hepimizin boynunun borcu diyorum. Bir kere daha eşiğe ve bu birliktelikte emeği geçen herkese teşekkür ederken şunu da söylemezsem eksik kalacak. Bugün burada olmayan diğer partilerden kadın milletvekillerine galiba seslenmek de boynumuzun borcu. Ne yapacaksınız? Önünüzde bir yol ayrımı var. Partinizdeki erkek akılları mı dinleyeceksiniz? Bu işi neden yaptığınızı aklınızda tutup bu ülkenin kız çocukları için doğru olanı yapmaya, vicdanınızın sesini dinlemeye mi başlayacaksınız? Son olarak da biliyorum dışarıda olsalar bugün burada tam yanımızda, omuz başımızda olacak kadınlar var. Sevgili Çiğdem var mesela, Mine var. Yalnızca Kürt halkının eşit yurttaşlık mücadelesi için değil, tüm kadınların özgürlüğü için mücadele ettiği için esir tutulan Gültan var, Figen var. Buradan da onların hepsine selam olsun diyorum.
Çok teşekkürler. Yeşil Sol Parti'den Adalet Kaya aramızda. Yeşil Sol Parti'den çok sayıda milletvekili, C H P'den çok sayıda milletvekili aramızda.
Değerli basın emekçileri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün burada başta yaşam hakkı olmak üzere haklarına ve hayatlarına sahip çıkmak için kadın özgürlük mücadelesini, kadın özgürlük yürüyüşünü büyütmek için Türkiye'nin farklı kentlerinden buraya gelen ve tüm farklılıklarına rağmen ortak söz kurmak için, bir arada durmak için mücadele eden kadınların hepsine selam olsun. Hepsi hoş geldiler. Böyle başlamak istiyorum.
Ee, ben birkaç tane kadın gündeminden bahsetmek istiyorum. Neden bunları konuşmamız gerektiğini e, ifade etmek istiyorum. Zehra Gümüş, yirmi sekiz Eylül'de boşandığı erkek tarafından Çorum'da sokak ortasında bıçaklanarak katledildi. Zehra katil Arif Ergen'i defalarca şikayet etmiş ve koruma kararı almıştı. yirmi dokuz Eylül'de İstanbul Kartal'da stajyer avukat Kübra Nur çalıştığı plazanın on birinci katından düşerek şüpheli biçimde hayatını kaybetti. Kürt coğrafyasında kadın bedeni üzerinden yürütülen kadın kırım politikaları her gün yeniden tekrar ediyor ve kendini yeniliyor. Mardin'de bir kadına sistematik bir şekilde e, cinsel şiddet uygulayan üç kişi, üç erkek ifadeleri alındıktan sonra serbest bırakıldı. Korucu Yakup A, örgüte katılacaktı, engelledim skandal ifadesiyle kendini savunduğu daha sonradan bizim öğrendiğimiz bir bilgi oldu. Ve bu kişi hala serbest. Daha birkaç gün önce Van'da uzman çavuş oldukları iddia edilen altı kişi sokakta iki kadını taciz ettiler ve hiçbir kolluk kuvveti müdahale etmedi. Çevredeki yurttaşların tepki göstermesi sonucunda bu kişiler gözaltına alındılar. Bunları neden bahsettim şimdi bu olaylardan diye şey yapmak istiyorum. Deprem gerçeği hala karşımızda. Depremde hala aylar geçmiş olmasına rağmen konteyner kentlerde yaşayan kadınlar güvenlik sorunu yaşıyorlar. Tacize uğradıklarında ve şikayet ettiklerinde memnuniyetsizlikle suçlanıyorlar. Böyle bir durumla karşı karşıyayız. Başka bir konu, Agrobay seracılıkta çalışırken Tarım Sen'e üye oldukları için haksız şekilde işten atılan kadınlardan bahsetmek istiyorum. Sadece işlerini geri almak için aylardır, bir buçuk aydır direniyor bu kadınlar. Bütün bu direniş öykülerini burada ifade etmek istedim çünkü bizim meselemiz aslında bu. Biz yasaların etkin bir şekilde uygulanmasını ve kadınların yaşamsal sorunlarının çözülmesini istiyoruz. Nafaka hakkını tartışmaya açan bu iktidarın karşısındayız. Boşanma davalarına arabuluculuk öneren bu iktidarın politikalarının karşısında mücadelemizi büyüteceğiz. Aile hukukunu tartışmaya açan bu iktidarın karşısında mücadelemizi hep birlikte büyüteceğiz. Biz var olan yasaların etkin bir şekilde uygulanmasını ve kadınların şiddet karşısında çaresiz olmadığının bilincine varmasını istiyoruz. Bütün bunların gerçekleşmesini istiyoruz. Kadınların özgürlüklerini kısıtlayan, var olan haklarına saldıran hiçbir yasal ya da anayasal düzenlemeyi asla kabul etmeyeceğiz. Gasp edilen haklarımızı başta İstanbul Sözleşmesi olmak üzere geri alacağımızın sözünü de buradan veriyoruz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın.
Bunun yanında şunu da söylemek istiyorum. Bütün bu birlikteliği ve bu organizasyonu gerçekleştiren Eşik Platform'a, Eşik Platform gönüllülerine ve buraya gelen her kadına çok teşekkür ediyorum. Böyle bitirmek istiyorum konuşmamı.
Biz teşekkür ederiz sevgili Adalet. Adalet de Eşik kurucularından, burada Eşik kurucularından epeyce kadın milletvekili var. Bu da e, bizim kadınlara olan güvenimizi, kadın dayanışmasına ve mücadelesine olan güvenimizi arttırıyor. E, birbirimizle dayanışarak e, bu saldırıları durdurabileceğiz. E, burası küçük bir salon olduğu için dışarıda bekleyen onlarca arkadaşımız var. Yüzlerce arkadaşımız var. Kurumsal kurumlardan gelen arkadaşlarımız var. KESK, Kamu Emekçileri Sendikası'ndan, DİSK'ten, odalardan, barolardan gelen arkadaşlarımız var dışarıda. Temsili olarak geldiler. Ee, şimdi Türkiye'nin dört bir yanından gelen bu kadınlarla kadın vekillerimizin buluşması gerçekleşecek bahçede. Kadın vekillerimize hem sorunlarını anlatacaklar, hem kadın vekillerimizin mecliste yaşadığı eril zihniyetin yarattığı sorunları dinleyecekler. O yüzden basından katılmak isteyen arkadaşları bahçeye de davet ediyoruz. Bizim bugünümüz burada bitmeyecek. Ee, arkadaşlarımızın bir bölümü çeşitli partilerin grup toplantılarını ziyaret edecekler. Daha sonra hep beraber genel kurulu izleyeceğiz. Ee, dileriz meclis açıldığı anda anlamlı bir e, gündemle hem kadınların hem bir bütün olarak halkın gerçek sorunlarına çözüm arayan bir meclisle karşılaşırız. Bu umut ve hayalle gitmek istiyoruz. Eşik olarak geçtiğimiz dönem meclis çalışmalarını izlemiştik. Açıldığı ilk on beş günden itibaren on beş gün içinde kadın kelimesi elli yedi saniye telaffuz edilmişti. Ama meclisin son günlerinde biz sayfalarca e, rapor hazırladık. Kadınlardan, bütün partilerden e, ve kadınların sorunlarından bahseden bir meclis olmuştu. Dileriz bu mecliste e, gerçekten yakıcı sorunlarla e, ilgilenen, çöz, sorun değil çözüm getiren bir meclis olur. O yüzden bu umutla e, genel kurulu izlemeye gideceğiz kadınlar olarak. Sonrasında bir değerlendirme yapacağız elbette basından katılan arkadaşlarımızla. Burada bir kez daha bitirirken söyleyelim. Hiç kimse boş hayallere kapılmasın. Ne hayatlarımızdan, ne haklarımızdan, ne de hayallerimizden vazgeçeceğiz. O çıtayı aşağıya asla düşürmeyeceğiz. Bunu herkes böyle bilsin. Çok teşekkürler.